Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle çok sevdiğiniz ve bir uzun zamandır yapmadığımız birkaç zaman geçti. Ee, doğum tarihlerine göre e, bakılacak bir bakım bu. Herkes bir niyetini, dileklerini tutsun arkadaşlar. Şöyle niyetlerinizi, dileklerinizi bir alayım. Aklınızdan tuttuğunuz ve e, tutacağınız dilekleri böyle bir üç kere niyet etmeniz gerekiyor. Üç kere e, ismini söylemeniz gerekiyor. E, şunu istiyorum gibisinden, şuna niyet ediyorum gibisinden arkadaşlar. Niyetleriniz niyetlerim, niyetlerim de niyetleriniz olsun. Şu an beni kim izliyorsa, şu an beni kim takip ediyorsa, şu an bir yorum yapan, beğeni atan, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen yılları arasında doğan sizlerle izleyenlerimin niyetini inşallah böyle tekrar şifalanmanız dileğiyle arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası olsun diyerekten başlayacağım. bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş diyerekten arkadaşlar bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen arası özellikle doğan yıldızname severlere seneli olarak yorum yapacağım arkadaşlar. Şu an beni kim izliyorsa bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen yılları arasında doğan izleyenlerim bu videoyu izleyebilir. Yani bin dokuz yüz altmış derken altmış birden yetmişe kadar, yetmiş birden seksene kadar arkadaşlar. seksen doğumlular da dahil, doksanı kapsasın yani doksan bir doğumlular değil, doksana kadar bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen doğumlular doksana kadar bu videoya dahil olabilir. Hadi bakalım. Bu şifayı aç-, alabileceğiniz ve uyumlanabileceğiniz ve sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde belirtmiş olalım. Çok böyle gitgelleri olan bir karakter var. Özellikle böyle, e, sizlerle izleyenlerim, bu kanala abone olan olabilir, yorum yapan olur, beğeni atan olur. Şu an bu niyete dahil olan izleyenlerim. Çok böyle gitgelleriniz var ama sürekli böyle geçmişte yaşananları, olanları e, bir böyle ısıtıp ısıtıp e, öne sürüyorsunuz. Zoru gördüğünüz zaman hep böyle e, bu süreçleri yaşıyorsunuz arkadaşlar. E, böyle gitgelleri olan bir karaktersiniz. Ruh, dengeniz böyle e, öfkeli olduğunuz böyle bir kişi var açıkçası. Bir şeye karşı öfkeniz çok fazla e, olduğunu görüyorum. Size böyle bir ke- e, kenara, bir köşede bırakmış olan e, bir kişi olarak gözüküyor. Size bazı mazeretler, size bazı yalanlar e, uydurmuş e, ve bu uydurmaların dahilinde sizin böyle affedemeyeceğiniz e, ve kırıldığınız bir yalan olarak gözüküyor arkadaşlar.
E, bu kişinin çevresinde e, şu anda e, onu e, size karşı böyle kışkırtan e, bazı kişiler var e, ve bunun dahilinde bu kişilerden size bahsetmemiş ya da söylememiş olabilirsiniz ama siz o kişilerin kim olduğunu, e, ne amaçla yaptıklarını e, çok iyi biliyorsunuz. E, ve bu yüzden siz değerli izleyenlerim, aklı, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, yüreğinizdeki kişi olabilir bu. E, değer verdiğiniz ama değerini net bir şekilde alamadığınız bir kişi bu. E, ve bu kalbinizi o kadar kırmış ki, sizi o kadar yıpratmış ki ardına bakmamış ve size karşı yaptığı hataların e, telafisini yapmamış gözüküyor. E, ve bunun dahilinde siz değerli izleyenlerim sanki böyle haklıymış havasında, haklıymış modunda e, ilerliyor. E, çok fazlasıyla e, egosu yüksek ve bu kişiyle tekrar ve tekrar bir karşılaşma durumunuz var. E, ve bu e, çünkü ne olursa olsun e, sizi e, bir şekilde kader bir araya getiriyor ya da böyle bir karşılaştırma süreci olacak. Her ne olursa olsun tekrardan böyle bir araya gelebiliyorsunuz ya da birbirinizi görebiliyorsunuz. E, bu kişi size inat, e, sizi kışkırtmak adına, e, sizden e, bir çeşit bazı intikamlar almak adına, e, çünkü böyle aranızdaki ayrılık ya da aranızdaki bu uzaklaşma ister istemez iyi bir uzaklaşma olmamış. E, size karşı inat ederek, size karşı sizi kışkırtarak şu anda görüştüğü bir kişinin olduğunu görüyorum. Ve bu kişiyle bir birliktelik yaşıyorlar. Ee, yaşadığı birliktelik e, gerçekten e, sizin yerinizi tutmayacak bir insan. E, merhametsiz e, bir kişi, vicdan azabı çektirdiğini görüyorum aklınızdaki kişiyi size karşı. E, aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri e, çok ani bir şekilde e, değişiklik sağlayacak. Çok kararsız olduğunu görüyorum. E, ve bu kişide e, bir kararsızlık yaratmış olarak gözüküyor. E, ve bunun dahilinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin duygu ve düşüncesinde size karşı çok büyük değişiklikler olmuş. Ve e, bu değişikliklerin asıl sebebi e, sizin bu insana gösterdiğiniz e, merhametten, vicdan azabından kaynaklı olarak gözüküyor. Çünkü ne olursa olsun bu kişinin sözüne itimat etmiş, bu kişinin sözünü her daim böyle her şekilde yerine getirmişsiniz ve siz de çok yaklaşmış gözüküyor e, bu insan arkadaşlar. Buna rağmen gerçekten sizin gönlünüzü çok kırmış olarak gözüküyor. Güveninizi çok kırmış gözüküyor. Ama bunun bedelini şu anda birlikte olduğu kişi, birlikte olduğu ilişki sayesinde ödediğini görüyorum. İlişkisinde mutlu olmadığını, huzursuz olduğunu, ilişkisinde sürekli böyle bir tartışma, kavgaların arttığını, sizin yerinize, sizin adınıza bunun gibi böyle bir aradığını görüyorum. Ama bir türlü buna şu anda e, ulaşamıyor. Sadece şu anda e, yapması gereken bazı şeyler var. Şu anda bitirmesi gereken, e, yerine koyması gereken, üstüne koyması gereken bazı şeyler var. Sizi bununla e, böyle bir e, mumla arıyor. Ama şu an bunu yapamıyor. Engelleri var. Bu engelleri atması lazım. Siz de bu kişinin ne gibi bir engeller olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Özellikle yasak aşk ilişkisi yaşayan kişiler e, bu insanın kalbinde ve gönlünde e, sizin barındırdığını, hala böyle sizi özlediğini, hala size e, deliler gibi baktığını, hatta ve hatta şöyle söylemek gerekirse e, burada net bir şekilde gözüküyor sizi e, böyle bir takip ettiğini, etraftan sorduğunu, sizin ne yaptığınızla alakalı ilgilendiğini görüyorum. Sizin gündelik yaşamınızda ve hayatınızda birinin olup olmadığını net bir şekilde biliyor. Ama siz bu kişiden böyle zamanda intikam almış olabilirsiniz ya da şu an böyle bir intikam almak istiyor olabilirsiniz ya da bu duyguyla yaşıyor olabilirsiniz. Çok fevri, öfkeli gördüm sizi ve gergin zamansınız. O geldiğinde, adım attığında bu kişiye karşı, bu kişinin huyuna karşı net bir şekilde fikrinizi ortaya koyacaksınız. Evet, burada M harfinde çevrenizde bir arkadaşınız varsa E harfinde N olabilir, E, M, N olabilir arkadaşlar. Bu arkadaşlarınızdan bir tanesinin bir sıkıntısı olacak ve siz bu sıkıntısına koşacaksınız arkadaşlar. E, fakat e, yani her şey öyle bir gelecek ki bir anda olup bitecek olarak gözüküyor. Aklınızdaki kişinin size adım atması dahil bir anda olup bitecek bir şey. Aklınızdaki kişi bir anda gelecek ve bir anda böyle ortalık karışacak ve e, durulacak olarak gözüküyor. Aynı zamanda arkadaş çevrenizle alakalı böyle bir olay e, gördüm arkadaşlar. Arkadaş çevrenizle alakalı bir kişinin derdini ve sıkıntısına koşacaksınız ve bu kişinin sizin hakkınızda, e, sizin düşüncelerinizde ve sizin hayatınızda net bir şekilde ilgilendiğini, ilgi sağlayacağını göreceksiniz. Bir kişiye koştuğunuz zaman o kişinin size gösterebileceği birçok şey olacak.
E, o kişinin size gösterebileceği birçok şey olacak. Yani arkadaşlar bilmediğiniz şeyler var. Çevrenizde şu an bilmediğiniz şeyler dönüyor ve siz şu anda bunun farkında değilsiniz. Ama bunun farkına net bir şekilde varacaksınız. Neyin ne olduğunu net bir şekilde anlayacaksınız. Ona göre artık hayatınızı baştan aşağıya yönlendireceksiniz. Çünkü burada e, sizin hakkınızda dedikodu yapıldığını görüyorum. İki tane böyle yılan var hane içerisinde ve hane dışarısında sürekli böyle sizin adınızı geçiren, sürekli sizin adınızı ve lafınızı yapan, ondan ona laf götüren iki tane yılanın şu anda ağırlığını üzerinizde taşıyorsunuz arkadaşlar. İster istemez bu ağırlık durumu sizde kararsızlık, ruh hali değişiklikleri, bir anda ağlamaklıyken bir anda gülebilirsiniz gibi ya da yorgunluk, halsizlik enerjisiyle böyle bir başlamış. Bunu böyle iş yerinde, özellikle işe giderken, çalışırken çok yaşıyorsunuz ya da çok çabuk yoruluyorsunuz. Çok çabuk yorulduğunuzu hissediyorsunuz. Eski şeyim, eski takatim yok diyorsunuz. Bu bununla kaynaklı. İki tane hanenize girmiş ve hanenizin dışarısında dahi hala lafınızı yapan, dedikodunuzu yapan, belki bağınızı kesmiş olabilirsiniz bu kişilerle. E, bu kişilerin sizin üzerinizde bir ağırlığı var. E, daha öncesinde annenizin, babanızın üzerinde bir ağırlık yaratmışlar. Şu anda da hedefleri sizsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dedikodunuz yapılıyor, konuşuluyorsunuz. Yani böyle dilden dile düşen bir dedikodunuz olacak. Fakat e, asıl bombayı belirtmek istiyorum. Hani böyle demiştik ya arkadaşlar, üzerinizde herhangi bir ağırlık varsa, üzerinizde herhangi bir durgunluk varsa böyle bir arkadaşlar kurşun döktürebilirsiniz. Bunun haricinde böyle üzerinizdeki ağırlığı, tılsımı, enerjiyi sirkeli suyla arındırabilirsiniz. Böyle bir kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz arkadaşlar. Hemen böyle etki etmeyebilir ama sürekli deneyin. Etrafınızda yılan çok fazla. O yılanların başını ezeceksiniz. Bunların sizi ağzınıza, sizin kulağınıza gelecek bir dedikodusu olacak ya da bir yanlışları olacak arkadaşlar. E, ve siz bu kişinin öyle bir rezil edeceksiniz ki e, rezil oldukları yetmezmiş gibi e, bu kişiler artık böyle size el uzatamayacaklar. Artık böyle o yılanların, fesatların e, başını ciddi bir şekilde ezeceksiniz arkadaşlar. E, bu da sizin hayrınıza ve şifalanmanıza e, olacak siz değerli izleyenlerim. E, bunun dahilinde e, ciddi anlamda kendinizden uzaklaştıracaksınız. E, ay öyle bir hayatınıza müdahale etmişler ki, öyle sizi yormuş ki bu kişiler, artık böyle siz de gereğini yapacaksınız. Çünkü bu kişilerle alakalı öğrendiğiniz bir şey sizin elinizde bir koz geçirecek ve istediğiniz gibi bu kozu kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bu çok önemli bir gelişme. Artık böyle çark artık böyle her şey sizin etrafınızda dönecek. Sizin et, sizden çok şey çalmışlar. Sizden zamanında size e, yapmadıklarını bırakmamışlar. Ama artık böyle ipler sizin elinizde. E, kartlar artık siz dağıtacaksınız. Gerektiği gibi, gerektiği şekilde bu kişilere e, yanıt vereceksiniz ve bu kişilerin böyle kafasını ezeceksiniz. İki tane yılanın size dil uzatan, sizin hanenize dil uzatan bu iki yılanın hayatına karşılık bir şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar ve gerçekten size artık ellerini uzatamayacaklar. Çünkü sizin henüz şiddetinizle, öfkenizle karşılaşmamışlar ve artık karşılaşacakları zaman geliyor arkadaşlar. Yakın olarak da gözüküyor. Çünkü çok dolmuşsunuz, artık böyle bir şeyleri saydırma durumuna gelmişsiniz arkadaşlar. Ruh haliniz çok değişkenlik gösteriyor. Bu videodan sonra o eski ruh haliniz olmayacak. Eski depresyonlu, huzursuz, işe giderken gelirken yorgun, halsiz, çalışma isteği olmaması gibi ya da baş ağrınızın şiddetli şekilde olması gibi bir takım şeylerden net bir şekilde kurtulacaksınız. Bu açılımı izlemiş olan, beğenmiş ve abone olan kişilerin niyetlerine gözüküyor arkadaşlar bunlar. Evet, toparlamak gerekirse siz değerli izleyenlerim, burada e, sağlıkla alakalı biraz sınanma süreçleriniz var. Bel ameliyatı olabilir, bacak olabilir. Böyle çevrenizde sizi böyle girdaba sokan kronik hastalık e, süreci de olabilir. Sürekli o konuda aynı şikayetler, aynı sürekli hastaneye gidip gelen bir kişi varsa etrafınızda, e, yani ciddi bir hastalığı olabilir belki ya da ciddi olmasa dahi sürekli e, o konudan ötürü e, yapacağını yapamıyor. E, elleri ayakları kesilmiş gözüküyor resmen. E, bu kişi her kimse çevrenizde ya da böyle bir insan varsa e, bu insanın e, iyi olduğunun haberini alacaksınız ya da iyileşmeye gittiğinin haberini alacaksınız. Gerçekten gün doğmadan neler doğacak diyebileceğiniz bir olaya şahit olacaksınız. Yani bir kişinin e, sağlık konusunda artık böyle dipdiri olacağını, artık böyle iyileşeceğini, bu niyet ettiğiniz kişi de olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Çünkü çıkmazdı burada öyle bir şey olmasaydı. Çok iyi olacağını göreceksiniz. İyileşeceğini göreceksiniz. Artık böyle Kendisine gerçekten öyle bir ışık geliyor ki, öyle bir şifalanma geliyor ki böyle bir Ya Şafi esmasının yüzü suyu hürmetine bir şifalanacak. İnşallah siz de buna çok sevineceksiniz. Gün doğmadan neler doğmuş diyebileceğiniz bir olaya şahit olacaksınız. Bu sizi çok şifalandıracak, aydınlatacak ve şu aralar mucizeye inanmıyor olabilirsiniz. Artık böyle hiçbir şeye inanmıyorum, güvenim kalmadı diyor olabilirsiniz. Böyle bir ruh haliniz var e, ve bu ruh hali geldiği zaman bir hafta etkisinde oluyorsunuz yani bu ruh halinin. Bu yüzden bu olaya şahit olup fikirlerinizi, düşüncelerinizi, görüşlerinizi çok farklı şekilde değiştirmeye başlayacaksınız artık. Evet, e, maddi konuda biraz böyle resmen bir kişi var burada. Ya, ya böyle okunu çekmiş, e, fırlatacak ama e, çevresindeki insanlara o kadar çok müdahale görmüş ki, o kadar çok böyle e, çevresindeki insanlar bu kişiyi kısıtlamış ki resmen böyle yapacağını yapamıyor. Bir hedefi var, e, bir planı var, e, yapmak istemiş ama buna ulaşamamış. E, sizin e, kalbinizde, e, sizin e, gönlünüzde e, ve kaderinizde yazılmış bir maddi e, iş imkanı, maddi bir durumla alakalı bir yükselişiniz var. Terfi olabilir, ekle alakalı bir şey olabilir. Bu yükseliş e, siz değerli izleyenler, izleyenlerim e, beklediğiniz yerlerden değil de e, yani ben şunu istiyordum ya da şu olsun dediğiniz yerlerden değil, tam tersi beklemediğiniz e, bir yerden olacak. E, ve yaklaşık siz değerli izleyenlerim üç, on üç, yirmi üç gibi vadelerde e, beklemediğiniz bir yerden beklemediğiniz bir haber alacaksınız. Haberlerden ziyade tesadüfen gideceğiniz bir yerde bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Buna çok hazırlıklı olun. E, çünkü kariyer konusunda bir yükselme var. Tabii ki bu yükselme e, cebinizden e, çok paralar götürebilir. Özellikle borca girebilirsiniz. Borç durumlarına adım atabilirsiniz. Yani risk alabileceğiniz bir e, iş imkanı sizin kapınıza, sizin ayağınıza kadar gelecek. Hatta siz ayağına gideceksiniz. Haberiniz olsun. Çok önemli bir gelişme bu. E, maddi durumlarla alakalı bir yükselme var. Ama bu yükselmenin öncesinde bir risk almanız gerekiyor. Büyük bir risk almanız gerekiyor. Tabii ki bunu alabilirseniz bir şeyleri artık başarmaya başlayacaksınız. Siz değerli izleyenlerim. Evet.
Maddi durumlar çok iyi gözüküyor. İyileşmeye kadar gideceksiniz. Tabii ki böyle ayağınıza gelen bu fırsatı kaçırmadığınız takdirde. Sağlık konusunda biraz sıkıntılarınızın olduğunu gördüm. Özellikle böyle bir e, mide, e, ateş, kusma olabilir arkadaşlar. E, özellikle böyle falın başlarında da dedim bel konusunda ya da el, kol, ayak konusunda, eklemler konusunda bazı problemler yaşadığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ama bunlar geçici bir şey olacak. Yani sizi zorlayacak şeyler olmayacak. Ee, sadece e, şu an üzerinizde nazarınız var. Bu nazarınız bu videodan sonra gitmiş olacak arkadaşlar. Zaten buraya kadar e, izlediyseniz bu videonun şifalanmasını, şifalandırılmasını üzerinize almışsınızdır. Bunu net bir şekilde belirteyim. Bu yüzden birçok kötü özelliğinizden, kötü alışkanlıklarınızdan dahi kurtulabilirsiniz. Bunu da net bir şekilde belirtmiş olalım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ee, siz değerli izleyenlerim. Genel olarak bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen, doksana kadar arkadaşlar. Ee, beni kim izliyorsa o yıllar arasında doğan izleyenlerim, e, sizleri kapsayan bir yıldıznameydi. E, hem sağdan hem soldan hem soldan hem sağdan karıştırarak baktım bugün. E, biraz böyle geçmiş gelecek e, modunda. E, gördüklerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumladım. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle şirk koşmuyorum. Hatta yorumlardan birinde e, bir izleyenimiz yazmış. Evde sanki böyle biraz dedikodu gıybet gibi oluyor. Değil arkadaşlar. E, karşılıklı siz beni, ben sizi dinliyorum. Karşımdaki kişiyi, karşımdaki kişi de beni olarak. E, yani biz bir aileyiz. Birbirimizi, içimizi ve içimizdeki olan enerjileri döküyoruz arkadaşlar. Neticede enerjiniz enerjim diyerekten başladım videoyu. Enerjim enerjinizdir diyerekten sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.